Yakından sevelim, korkutmayın. Şeyden, o taraftan sanki dar bir yol gibi gözüküyor da bayağı genişmiş burası. Vak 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 vak.
Kıymet onlar daha gitti.
Size zarar vermeyeceğiz. Sadece seveceğiz.
Bakbaklar saldırın.
Sadece seveceğiz.
Bakbaklar saldırıya geçin.
Merhaba. Merhaba. Korkmayın, size zarar vermeyeceğiz.
Ya evet. Öyle ben korkuyorum. Ben korkuyorum.
Şş, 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 şş.
Beni kucağıma alır mısın? Bunlar, ben bunlardan şüpheleniyorum ya.
Onlar zarar vermez oğlum.
Ben kaçacağım. Ben kaçmak istiyorum.
Yeşil başlı göbel.
Tavuk götlüdür.
Niye kaçıyorsunuz ya? Niye niye? Bak ben köye istiyorum işte. Kötü bir şey mi? Ne kadar sevimliler. Çok tatlısınız ama siz.
Bana kucağıma üstüne gelecek bak kapıyı benim.